Gibisine geliyor. Altı zaten şey oldu. Ben de oyun kötü oldu. Bugün Survivor oynayacağız. Lütfen bir abone ve like'ınızı alalım. Bu arada size bilgilendirme yapıyorum. Benim adım Serya. 3. sınıfa gidiyorum. Sonra sınıfta en sevilen benim, sınıfın gözde öğrencisi. Oylar bana lütfen diyen kız. Neyse bir kan geliyor yani ben. Siz tabii ki Queen olarak yapmışlar. Bir neden? Neyse burada Amelia bir dakika Amelia seni dışlamış gibi olmayayım ama birazcık garip olmuş. Linçlemiyorum. Bak kesinlikle öyle bir şeyler yapmıyorum. Birazcık garip duruyor ya. Suriyeli gibi. Dalga geçmiyorum bak. Üstüne alınma. Çok güzelmiş karakteri. Neyse. Evet. Bana verin. Ben bu oyunda başkan olabileceğimi sanmıyorum. Ama bilmiyorum. Burada birileriyle tanışacağız, şey yapacağız. Bilmiyorum ne olacak. Ve çok heyecanlıyım. Ne yapacağız falan. Neyse şimdi oyuna gireceğiz. Bu arada bu aşağılar geldi. Ben kalemimi çıkarayım, belki bir şey yaparım. Nasıl kapılarla? Ekrandan kaldırır mısın? Görsün. Okul tatili. Bugün okul tatili ama ben gittim. Türk takım kuracakmış. Ben arkadaşlar bu arada ben Korece öğrenmeye çalışıyorum. Çok güzel. Bana verin lütfen. Bana verin lütfen. Bana verin lütfen. Kendimi arıyorum. Kendime vereceğim onu. Başka kıza verdi. Hepsini ya. Ya ben ne yaptım? Kendime verecektim. Ya böyle çok güzelmiş. Ece ve Bella çok güzel karakterlerimiz. Bayıldım. Bayıldım. Hayır, bini almayacaksın, tamam mı? Bini alırsan döverim seni.
Şimdi kırmızı takım beni alırsa çok kötü olacak. Tamam. Bak bak mavi aldı gitti beni. Sen ayrımcılık yapıyorsun gibi geldim. Burada karakterleri çok güzelmiş. Ama ben bu arkadaştan çok takım değil ya. Sevmedim ben bu arkadaşı. Benim parkurum sıfır. Şimdi bir parkur çıksa ben ne diyeceğim biliyor musun? Ben bunu yapamıyorum, beni izleyecekler. Ben %100 eminim. Bak parkur mu? Parkur. Ne oldu? Yani. Arkadaşlar yaptım bu sefer ve takım çok iyiydi. Bayıldım takıma. Özellikle İngiliz arkadaşlarımız vardı. Ben buradan para geldi. Neyse şimdi size çekilişten bahsedeyim. 5 Robux'luk bir çekilişimiz olacak. Yapmanız gereken tek şey altı isminizi yazmak, abone olup like atmak, arkadaşlarınıza şey yapmak. Yani ben 200 abone olmak istiyorum artık. Hani bayağı iyi bir kanal açtım. Bayağı iyi sürdürdüm. Ben seçeceğim. Ben bunu seçeceğim. Arkadaşlar şimdi ben bayağı kamerayı durdurdum ama şey olmayı unuttum. O yüzden özür dilerim. Ben utanmadım böyle. Üf. Neyse çok yani önceki takımım gitti çünkü takımlar değişti. Yani yine iyi bir takım geldi ama o kadar değil denilemez. Bella. İnşallah. Neyse. Arkadaşlar ben artık daha yazdım. Diyorlar ki hala ben hala şey, İngiliz var diyorlar. Tabii ben İngiliz değilim dedim ki. İsmimi dedim, ismim Türk. Ama yani tam Türk gibi değil dedim. Ya bu Türk ismi değil mi? Evet bu arada çekiliş hatta hatırlatalım. 5 Robux'umuz çekilişimiz olacak. Yağız Damla'yı bekliyorum, Damla'yı. Şey. Neyse. Tamam anne. Neyse arkadaşlar şey.
Ay, annemin sesi geldi yani. Gidelim. Arkadaşlar için özür dilerim. Hadi bakalım. 5 Robux çekiliş. Ay bu ne? Ben bunu arkadaşlar yapamadım herhalde. Ne diyor? Ay eğlendik. Ben çok kötü oldum. Haydi bakalım. Arkadaşlar tane dokunmamız kaldı. Şu kolye benim dokunmamız yapıyor. Benim bu kadar. Arkadaşlar o kadar uğraştım ve kaçıncı oldum söyleyeyim mi? İkinci oldum. B diyen bir kız var ya, B midir, B midir ne? Ona çok teşekkür ediyorum. B ile başlıyor. B, C bir şeydi ama çok güzeldi karakteri. Bana da çok güzel şeyler dedi. Allah Allah. Ama ben böyle çok iyi laflar duyunca seviniyorum. Neyse, Roblox çekilişimize katılmak için alt tarafa isminizi yazın, bu videoyu tamamen izleyin ve kabul edeyim mi? Bugün seni acep diyelim. Benim hesabımı açar mısınız siz? Oyundan çıkıyoruz hemen. Allah benim belamı verdi. Çünkü şu oyundan moralim bozuldu.